Öl öl! İskelet yüzünden vuramadım.
Eren sakin.
Olamıyorum ya.
Osu, osu oynayan adamsın sen. Sabırlısın.
O su daha kolay.
<laughs>
Ya benim nasıl Estus'um kalmadı? Alt üstü bir adam. Bir tane daha var.
Sü.
Bu arada kılıç kullanıyorsun o. Haberin olsun.
Neden? Abi güldümün anlamı kaldı. O, o, öldü.
Evet kalmasın. <laughs> Tamam, sorun sorun çözüldü. <laughs> Işınlanacak. Benim vurmasaydın ışınlanacak teyze. Niye öyle oğlum?
<laughs> Hayır.
Aa öldü. <laughs> Ne? Ne?
Cheese.
Sal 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 sal. Nonim sal. Nonim adamı sal. Bana bak. İyi izle. Lan lan lan.
Ne kadar güzel oynuyorsun.
Bir dakika. Zank saus sas. Ah!
Ne oluyor oğlum?
Zangsausach.
Aa adam orada lan.
Lan. Dostum. <laughs> El sallasana bir. Oradan buraya gelemez değil mi?
Oradan buraya atlayamaz ama. <laughs> Geri el sallıyor lan.
<laughs> O, o adam niye ta orada? Let's go. Let's
O bir de üstüne yumruk atıyor.
go. Küstü. Oha!
Tabii gidelim.
Lan!
Ne oldu?
Kedim yukarıdan klavyemin üstüne din kitabı düşürdü. Alo?
Bana mesaj yollamış o şey Eren.
<laughs>
<laughs>
No name bir onunla takla atsana.
Au.
Ya bir ve bir yok, bir ve bir yok, bir ve bir gerçekte, bir ve bir gerçekte. Ne oluyor? İnternet ölüyor. Ne oluyor lan? No name?
Benim silah değiştirmem lazım.
Adamın interneti mi çok kötü, benim mi çok kötü? Aşağı düşüyordu. Aşağı. <laughs> Şimdi Peri atmayı dene. Bekle. Peri at. <laughs>
Sen de buna Ferhat. Vujum.
Olur. Gel.
Easy by the way. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
Dar. Mission complete.
Ve hiçbiri bağlanamadı. <laughs> Ha!
Mükemmelsin bu arada. Take the plunge, you won't die.
Ah! Şşş!
Hey, beleş vertebrae şakalı.
Hayır!
Yine mi geldi?
İnanılmaz. Ben de aşağıdan nereye gideceğiz diyorum. Çok iyiymiş. Senin. <gasps>
<laughs> En ortadan mı düştün direkt? Bruh, Eren.
Ne?
Eren'i öldürdüm.
Ne?
Bak Eren, Eren dur dur şuna bir backstab atayım. Sneak. Eren! Oh, uppercut attı.
Evet, gaming, gaming.
Young Grass Steel'da Divine Spear Fragment aldım. Bunlar ne yapıyor? O kimdi?
Ya çok zor, çok zor ya.
Hangisi?
Abi çok zor ya. Ne oluyor? Ne oluyor? İyi misin? İyi misin dost? Oğlum ses tonu bile değişmiş Firekeeper'ın ya. Üzü üzülüyorum. Biraz saygı sunalım. Emote atsana piç.
<laughs> Biraz saygı sunalım iki saniye sonra.
El sallayalım. Aa, eğiliyor bana. O boner aldım. Yay.
Oh yeah.
Ne aldın?
Boner.
Pardon.
Yeah. Eren azdım dedi arkadaş.
Ne alakası var? Boner kötü bir şey mi?
Loser anlamıyor ya. Ben gidiyorum.
Boner'ın ne demek olduğunu biliyor musun?
Ee, kemikler. Çoğul eki.
Aa, Eren.
<laughs>
Ateş et ateş.
Eren.
La Eren bir git. Ok atsan oradan oraya midire vurmaz mı?
Vurmaz, o kadar nereye yetişsin?
O kadar ok mu gidecek bro?
Milkwood'lar gider be.
Milwood Milwood kısa menzilli.
Ben buradan at.
Onlar daha az gidiyor.
Nasıl? <laughs> Onu çektiğini söyle lütfen.
Bir dakika bir dakika. Şunu yaparsak hızlıca keseriz bu arada. Kolaydı. Kimin sayesinde?
Anan ama headshot atmak ne orospu?
Kimin? Kimin sayesinde? Biliyorum şaka yaptım. Alo.
Ne o nasıl bir şaka?
Lan. <laughs> No name sana iniyor.
Lan niye Dark Breaker?
<laughs>
Uno.
Mission failed. We'll get them next time.
Ne yapıyor? Oha. Oha. Ne attın lan ona? Diğer adam nerede acaba?
Beni görmüyor ya.
Aa, arka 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 no name.
Eren Eren.
Farkındayım. Aa fuck. Oha bu ne böyle? Ne?
<laughs> Öldürdü mü?
Ne? Sen mi öldürdün onu?
Ben öldürmedim.
Adam niye öldürdü onu?
<laughs> Oğlum ne toksik adamlarız.
<laughs> En azından point down değil.
En azından kaç kişi bağlanıyor?
Tamam Mesut bak.
Eren ne oluyor?
Ne oluyor lan harbi? Dostum. Dost.
Sıkışır sıkışır sıkışır.
Hayır be backstep yiyorum.
<laughs> Oo.
Ne oluyor lan?
<laughs> İkisini de öldürdük. Emote atır, wave, wave at, wave at.
Ne gerek? <laughs> Nereye gidiyor bu? No name. No name.
Abi aşağı at.
Canı.
Öldü mü?
Hayır ölmedi. İki canı var. Ben buradan bir Phantom summonlayayım ya.
O <laughs> Oha Eren.
<laughs> Güçsüz kaldık.
Sanki yeterince güçlü değiliz.
Yok yok güçsüz kaldık. Olmaz.
<laughs>
dört ve bir. Herkes ok atıyor. <laughs> Ölme no name. No name geldim no name.
Abi.
<laughs> dört dört ve bir.
Adamlara acıyorum. <laughs>
<laughs> Şu görüntüye bak abi. Aa parry attı lan. İnanılmaz. O kadar kişinin içinden nasıl atmayı başar? Gerçi herkes spam attığı için.
Oo, onu güzel parry attı bu arada.
Aa, Tears of the Night. Nasıl ya? Ha.
<laughs> Ya abi Eren.
No name. No name.
Ne oldu? <laughs> Ya Eren.
<laughs> Sen kime dalıyorsun?
<laughs> Adama yazık.
dört ve bir, dört ve bir. Oğlum yazık lan adama. Israrla tekrar tekrar geliyor.
Tamam.
Belki eğleniyordur No Name. Belki gelmesinin sebebi odur. <laughs> Belki eğleniyordur No Name bir ihtimal.
Ah lan şey atmadı ya.
Belki, belki eğleniyordur No Name. <laughs>
Belki bir ihtimal. Oo. <laughs> Bıçağın gücü Eren oha. <laughs> Tam var ya bu saatten sonra eğlencesini yaptığını sanmıyorum.
Kayomi, nasıl bir deneyim olduğunu öğreneceksin aslanım. Buraya gelmenin. Ve bu hatayı asla yapmayacaksın.
<laughs> Amora gibi olma. <laughs> Oğlum şu anda o kadar çok ruh kasıyorum ki.
Değil mi, değil mi? iki yüz on k oldu oğlum.
<laughs> Kaçışın kalmadı. Fişek al. Döv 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 döv.
<laughs> Ora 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 ora.
<laughs> Body block atıyorum ya.
Lan öldü adam. Lan! Lan! Ne? Ne? Herkes artık gesture atıyor. <laughs> Aa fuck. Öldü bu arada.
O öldü.
Hmm.
Poise çok fazla ya.
O nasıl backstab değil?
Hmm.
Oy! Abi Eren finisher combo yaptık resmen adama.
Bu adamı göndereyim mi? Belki. <laughs> Neyse tamam. <laughs> Kalsın kalsın. <laughs>
Geliyor. Son okum.
Bizim adama kapışıyor. Aa, lan no ne?
Bu arada sakın parry yeme. <laughs>
Fark ettim onu biraz. Ee, şey de var, unutma. Bizim adam da var. Ne? O nasıl ona değdi?
Abi. Ben de bilmiyorum. Bu adam yeterince acı çekmedi mi yeter. Eren şimdi merdivenlerden nasıl aşağı inilir göstereyim mi? Şimdi E'ye basıyorsun. Ondan sonra bir güzel bir spacebar bas. <laughs>
<laughs>